Kazakistan Devlet Başkanı başkentin bir takım tesislerini gezdi. Kasım Comart Tokayev'in çalışma gezisi Kazakistan International School Astana'dan başladı. Eğitim kurumu sekiz yüz okul çocuğu ve yüz yirmi okul öncesi çocuk için tasarlanmış olup yaklaşık yirmi bin metrekarelik bir alan üzerinde yer alıyor. Uluslararası Bakalorya onaylı okulun sınıfları her öğrencinin potansiyelini ortaya çıkarabilecek şekilde en son teknolojilerle donatılmıştır. Devlet Başkanı'nın bir sonraki durağı KazSwim Akademi Modern Spor Merkezi'ydi. Spor kompleksi yüzücülere geniş kapsamlı eğitim sağlama fırsatı sunuyor. Çocukların ve yetişkinlerin kullanımına yönelik farklı uzunluklarda beş adet yüzme havuzu bulunmaktadır. Akademinin havuzları su bileşiminin otomatik analizi ve reaktiflerin hassas dozajı için İspanyol sistemleriyle donatılmıştır. Sporcularla konuşan Kasım Comart Tokayev devletin spor altyapısının geliştirilmesine özel önem verdiğini kaydetti. Devlet Başkanı ayrıca Avrasya Milli Üniversitesi'nin öğrenciler yurdunu ziyaret etti. Yurt öğrencilere konforlu yaşama ve ders çalışma koşulları sağlayan üç modern bloktan oluşmaktadır. İnşaat sırasında özel gereksinimli öğrencilerin istekleri de dikkate alınmıştır. Tasarım ve altyapı engelsiz bir ortamın gereksinimlerini tam olarak karşılamaktadır. Devlet Başkanı eğitim ve gençlik değişimleri alanında uluslararası işbirliğinin önemine dikkat çekti.
Қабілетті болу үшін елімізде жасанды интеллекттің дамуына үлес қосуымыз.
Biz E N U öğrencileriyiz. Yüksek eğitim aldıktan sonra ülkemizin yararı ve refahı için çalışacağız.
Біздің бүгінгі таңдағы міндетіміз бұл
Bugünkü görevimiz bilim ve teknolojiyi incelemek ve dünya medeniyetinin gelişimine katkıda bulunmaktır. Devlet bunun için tüm koşulları yarattı.
жағдай жасалған.
Çalışma gezisinin son durakları ise elektrik lokomotif üretim tesisi ve inşaat sanayi tesisleri oldu. İlk işletme Fransız Alstom firması tarafından sanayileşme programı kapsamında hayata geçirilmiştir ve Astana'nın bir numaralı sanayi bölgesinde yer alıyor. Burada lokomotif gövdeleri, transformatörler, alçak ve yüksek gerilim kabinleri ve diğer bileşenler üretiliyor. Demiryolu kümesinin yerli üreticilerinin ürünleriyle tanıştıktan sonra Kasım Comart Tokayev, Asılkala kaldırım levhası üretim tesisini ziyaret etti. Şirketin ürünleri Astana ve Kazakistan'ın diğer şehirlerinde aktif olarak kullanılıyor. Daha sonra devlet başkanı otoklaflanmış gaz blokları üreten tesisi gezdi. Şirket yıllık yüz elli bin metrekare üretim kapasitesine sahip. Kasım Comart Tokayev inşaat sektörünün ekonominin önemli bir alanı olduğunu belirterek yerel ürünlerin üretiminin artırılması gerektiğine dikkat çekti.